American. Ciao, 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 American. Hayır, kim vuruyor? No, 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 no. Görmek. Hadi şarkıyı bir daha başlatalım abi.
Arkadaşlar, bugün sizlerle kardeşimle öyle oyun oynuyorduk.
Ben
Sonra kayda girelim dedik. Hadi Rüzgar, gel benim eve.
Ben
Rüzgar, sen de yapsana.
Atamıyor.
Ben Game Mode 1'deyim bu arada.
Arkadaşlar, Burak abimiz açmış hileyi.
Beni görebiliyor musun?
Görebiliyorum. Şu an arkamdasın. Hayır. No no no. Ben Başkan Tayyip Erdoğan.
<laughs> Senin Tayyip Erdoğan'ın kim?
Dervişim.
Sen
Dervişim.
Sen Tayyip Erdoğan değilsin.
Aşağıya.
Rüzgar gel gel.
Ben ne yapıyorsun diyeceğim? At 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 at.
Sana bayağı bir XP vereyim mi?
Versin. Arkadaşlar, bak şimdi ne olacak arkadaşlar.
Kendime verdim.
Hayır Burak abi.
31. Nasıl bir lan?
Arkadaşlar, 31 demek şey demek. Kardeşim 6 çarpı 6 26. Dedemin ninen yolda kaldı bu demek.
Nenem öldü. Kuşti.
Gerçekten arkadaşlar, bizim anamız <laughs> anneannemiz öldü.
Rüzgar, sen burada XP'leri neden bıraktın?
Ne yapayım, alamıyorum Bacon.
Neredesin?
Arkandayım. Kaç.
Evden uzaklaşma lan.
Abi oha, ne ara geldin? Bırak abi, hadi be eve gidelim.
Hadi gel.
E, tepelesene beni canım. Ama bırak.
Tepeliyorum, tamam.
Arkadaşlar, 2 dakika durdur. Ay. Arkadaşlar, Burak abi Supra çekecek.
Supra diye yugu yapacağım.
Arkadaşlar, nani herhangi.
Bakın, ben öndeyim aslında. Rüzgarın önündeyim ama görmez olduğum için Rüzgar
Burak abi, hadi beni.
Arkandayım lan, buradayım. Bak buradayım.
Hadi Burak abi, gidelim.
Ben şöyle bir tahta alayım. Değil. Tahta.
<laughs> Ciddi.
Şimdi gel. Burada. Oy. Gel. Gel buraya Rüzgar.
Arkadaşlar, Burak abim böyle bir
Ben kendimden görmezliği alacağım. Girme ya.
Bakayım bu.
Invis.
Tamam ki. Arkadaşlar Burak abi Squid Game karakteri. Ben şey kurt adam. I'm vegan. I'm vegan. Bırak. Bırak.
Orada setin olmasaydı ölmüştün.
Bırak. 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 Bırak seni gidi bırak. Bırak.
Son iki gel. Vuruyorum.
Hayır. Hayır. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Şimdi ben kendime biraz hız vereceğim.
Aa, Burak abi ben nasıl geleceğim?
Beni görüyor musun? Ya dur. Seni ben buraya çekeyim.
I'm vegan.
Begin. Shift bas. Shift bas. Eğil, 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 eğil.
Ne yapıyorsun?
Sana bir alan yapıyorum.
<laughs>
Sen buradan hem uzaklaşırsan sen benim dürbünle şey yapacaksın.
Tamam, nerede? Arkadaşlar.
Sen burada duracaksın. Şimdi ben şöyle çapraz yol yapacağım. Bak bu şekilde.
Tamam Burak abi.
Ama hız. Yani speedle.
<laughs> O kadar. Ben seni 2 kilometre bile çekemem. Speed kaç verecek ya?
Kendime mi?
Arkadaşlar 2 dakika dursun. Tamam hadi. 1 2 3.
I'm begging, begging you.
Ay, neredesin lan? I'm begging you you you.
Rüzgar çok hızlı oldum. Formula 1'im.
<laughs>
Senin ben yapacağım <laughs> işi Rüzgar.
Oğlum begging a Supra.
Dur. Şimdi 15 yeterli. 15 yeterli.
Arkadaşlar Burak Kocbay drag glitch yapıyor.
Çapraz yolu yapıyorum. Muasım da bok gibi o arada. <laughs>
<laughs>
Yani hiç böyle çapraz yol yapabilmek için uygun değil yani.
Lan uçuyorsun. Arkadaşlar bu kadar. Hayır. 31 mi?
Hazır mı?
Yanına çağır lan beni. Hadi bir daha yapalım abi. Durduruyorum.
Dur.
Başlattım.
Başlattın mı? I'm begging, begging you.
I'm begging you. Toyota Supra abi.
Bak şimdi Rüzgar. Drag click.
Drag glitch sen baba. Drag glitch.
Çapraz yol yapmayı ben Java'da da çok seviyorum. Ama hız lazım. Ronaldo'ya hız lazım.
<laughs> Neredesin lan, seni göremiyorum.
<laughs> Sadece blokları koyuyor.
Bekle bekle geliyorum.
Gel biraz bana doğru.
Ben
Şimdi beni görebiliyor musun?
aşağı atladım ki.
<laughs> Sana görünüyor.
<laughs> Bir da çeker misin? İki birde. I'm back.
Biraz damage vuruyor tabii.
Hadi. Burak abi geliyorum. Adam bak sanki Barışini. Bekle bir dur, göremiyor bekle. No! Oh! Lan nasıl yaptı onu kendisi? Otomatik mi yaptı?
Evet, yere hasar aldın mı canın tamamen yani aslında sen ölmeme totemi olmasaydı ölmüştün.
Evet.
Ölmeme totemi devreye giriyor ve ölümsüz oluyorsun.
Hayır. Hayır.
<laughs> Bak sana dedim işte, dedim hani ölüyorsun, ölmeme totemi seni kurtardı.
Emre babayı kurtardı. Yardım et beni bile.
<laughs>
Şarafı yok aynı ya. Ölme bir token. Ay senin ben Burak abi ya.
Hadi dur. Tamam gitmeyelim mi?
Ben.
Şimdi ben ne yönde gitmiştim? Şu yönde.
Ya bir dur lan bir dur.
I'm back in you. Görüyor musun? Drag click yapıyorum.
Yok ben osuruk pompası yapıyorum.
Dur. Sakın vurayım deme.
Hayır ben de gidiyordum. Hayır. Hayır. Aa, bu otomatik yapmıyor ki bu drag klişi. Ay, hayır.
Sen bu sefer öldün.
Arkadaşlar bu kadar videomuz.
<laughs>
Burak abim 2-1'de beni öldürüyor. 2 değil 30.
Hadi gel, hadi gel.
30 oldu, 30 oldu.
Kendi ciddi ya. Ben bu sefer
30 oldu arkadaşlar. Burak abi beni yanına çeker misin?
Dur.
Dur. Duruyorum.
Sen orada dur biraz.
31 mi? Abi bu 31 ne demek?
El çekmek demek.
<laughs>
Yani bir şeyi seviyorsun ama bir zaman sonra ondan ayrılıyorsun.
Ne biçim sözden bu?
Evet, 31 öldü demek. İsterseniz araştırabilirsiniz. Ben araştırdım, ben soru karşısı.
Arkadaşlar 32 no no ben yine düştüm. <laughs>
<laughs>
Ya abi bana çeksene, çek bir yanına. Şimdi şey abi bana şey versene, hız hız.
Nedenmiş lan o?
Tamam hadi çekiyorum.
Drag click.
Ben arkada baksana. Bacon.
Bak şimdi gerçek drag click böyle olur. Bomba gel.
Böyle mi oluyor ya?
<laughs>
Bak şimdi arkadaşlar drag klişe bak. Nereye gitti lan? O öyle böyle bir kası yok ki seni göremiyorum.
<laughs> Çünkü senin ben çanklarını yükselttim. Daha iyi yönünü görebilirsin diye.
Ben mi?
Sen. Evet sen.
Ne, ben seni göremiyorum ki.
Sen 8 çankta oynuyorsun, ben 16 çankta oynuyorum.
Yok abi, sen uçuyorsun ya, ben bu çankları yükselteceğim. Ben
Ne? Sonra çok kasar.
Burak abi, ben seni göremiyorum. Kalmış mı? Hayır, hayır. Ya ben senin gibi böyle oyna. Arkadaşlar bu kadardı. Şimdi ya
Havada kaldın.
Ben mi?
Hilesin. Hile.
Bakayım. Neden ısırıyorum acaba?
Bak Rüzgar, benim ekranıma bak. Oo! Hile.
Ne oluyor lan?
<laughs> Abi bir anlık bir girdi.
Arkadaşlar videomuz bu kadar değil mi abi? 16 bin milyon like istiyoruz. 16 milyon like.
16 milyon like.
<laughs> Arkadaşlar şey 10K 10 ay 10K arkadaşlar 1K like istiyoruz değil mi abi? Paracık lazım arkadaşlar buraya. Arkadaşlar bay bay. Burak abi, ben şimdi bu yayını